Sabahlar, güzel bir gün olsun. Hangi şehirden izleyicimiz görelim hemen, duyalım. Ankara. Buyurun efendim.
Alo.
Buyurun.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Buyurun.
Ellerinizden öpüyorum. Hayırlı yayınlar Muhsin Bey.
Estağfurullah, estağfurullah efendim.
Teşekkür ederiz. Buyurun efendim.
E, fazla zamanınızı almak istemiyorum da. E, hocam benim erkek kardeşim vardı kırk yaşında.
Hı hı.
İki ay önce intihar etti.
Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun efendim.
Amin. Allah razı olsun. Bir sene önce eşini kaybetmişti. Kanser hastasıydı eşi.
Hı hı.
Eşi vefat ettikten sonra bir türlü toparlanamadı.
Hmm.
Ruhsal ve psikolojik sorunları vardı. Birkaç kez daha intihar etmişti ama sonra pişman oluyordu. yüz on iki arıyordu, şey yapıyordu, dönüyordu ama bu sefer sessiz sedasız çekti gitti. Ve biz birbirimize çok düşkün kardeşleriz. Onu ben öksüz büyüttüm hocam. İki buçuk yaşında annem vefat etti kanserden. Ben ona annelik yaptım.
Hmm.
İki ay oldu. Hala dört kardeşiz. Acısı içimizden çıkmıyor ve akıbetinden çok korkuyoruz hocam. Hani Allah isyan etti mi? Yani günaha girdi mi? Sürekli hayır ve hasenatta bulunuyoruz. Sadaka-i cariye veriyoruz. Kelime-i tevhidler çekiyoruz.
Allah kabul etsin.
Kur'an hatimleri indiriyoruz ama şu yüreğimdeki acı bir türlü durmuyor hocam.
Allah kabul etsin.
Allah rızası için gönlümüzü ferahlatacak bir şey söylerseniz sizi çok seviyorum hocam. Allah rızası için ne olur.
Tekrar başınız sağ olsun. Mevla rahmet eylesin. Sabırlar diliyoruz. Hocamızın tavsiyelerine kulak verelim.
Allah razı olsun.
Neler söyleyecek bu konuda. Eşi vefat ettikten sonra depresyona girdi dediniz. Sonrasında da intihar ederek e, vefat etti.
Evet. Evet.
Peki hocam buyurun.
Muhterem kardeşimiz Muhsin Bey'in temennisine ben de iştirak ediyorum. Rabbim size sabrı cemil lütfetsin. Başsağlığı diliyorum. Kardeşiniz bakın bu acıyı çekemedi. İdrak-i meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi bu kadar sıkleti çekmez. İnsan bedeni bu kadar acıyı çekemiyor. Maazallah intiharla sonuçlanıyor. Sakın siz biri iki etmeyesiniz. Bakın kardeşinizin tahammül edemediği gibi, sabırsızlığı gibi görüyorum ki e, siz de kendinizi zor frenliyorsunuz bu acılar karşısında. Muhterem kardeşimiz, Kur'an-ı Kerim'de bakın sabır kelimesi çok geçer ya. Allah Allah. Yani demek ki böyle de imtihanımız var. Bunu da böyle bilelim. Rabbena efrigh lena sabran Ya Rabbi bize sabır yağdır. Duaya bakın ya, Kur'an'da geçiyor. Ya eyyühellezîne âmenü ista'inû bis sabri ve salah. Ey müminler, namazla ve sabırla benden yardım isteyin. Benim yardımım sabretmek isteyenlerle beraberdir. Ayet-i kerime ya. Ya yani namazla ve sabırla benden, demek iki yol gösteriyor. Namazla ve sabırla benden yardım isteyin.
Namaz
Ya eyyühellezîne âmenû isbirû ve sabirû ve râbitû vettekullâhe leallekum tuflihûn. Ey müminler, sabrediniz, sebat ediniz, kutsal değerlerinizin bekçileri olunuz. Allah'tan korkun, bunları ihmal etmeyin. Umulur ki mutluluğa erersiniz.
erersiniz.
Bak kesin de demiyor ha.
Umulur ki
Umulur ki mutluluğa erersiniz. Muhterem kardeşim, o yüzden sizin imtihanınız budur. Ya Rabbi bana sabır lütfet diyeceksiniz.
kardeşimizin akıbetini merak ediyoruz, üzülüyoruz diyor.
Akıbetini merak etme ya.
İntihar ettiği için.
Akıbetini merak etme. Yani şimdi Muhsin Bey, bakın biz şeyden önce, e, olay olmazdan önce olsaydı başka söylerdik, şimdi başka söylüyoruz.
Zaten tedavi görüyormuş hocam. Depresyondaymış.
Başka söylediğimiz şimdi ya Rabbimiz e, sebakat rahmeti ala gazabi, benim rahmetim gazabımı geçti diyor. Sen dayanamıyorsun kardeşine de Rabbimiz dayanır mı ya? Rabbimizin rahmeti var ya. Yani e, bir kadın bir savaşta karşı tarafın askerleri içinde çocuğu var, saldırıyor. Hiç bana vurur, ben dokunurlar mı, yakalarlar mı diye düşünmüyor. Çocuğunu alıp bağrına basıyor. Efendimiz diyor ki bu kadının çocuğuna olan şefkatini gördünüz mü? Gördük. Hiç ateşe atar mı bu çocuğunu bu kadın? Atmaz. E, öyleyse Allah'ın rahmeti bundan çok daha fazla. Yüz rahmetimden birini size verdim. doksan dokuzu bende diyor Cenab-ı Hak ya. Öyleyse yani o, onun akıbetinden dolayı gel kaygı etmeyelim. Akıbet yani adeta oksijen bitti. Sabır bitince oksijen bitti. Yaşayamaz hale geldi.
Mevla rahmet eylesin.
Rabbimiz cennetiyle muamele eylesin yani.
Amin. Amin.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.